Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere öyle bir ismi şerif söyleyeceğim ki okumaya devam ederseniz, toprağa değseniz toprak dahi bile altın olacak. Bu kadar mühim bir ismi şerif. O ismi şerif nedir? Evet. Ya Kâfî'l-muvessi'u. Arapçasını okuyorum. Görselini de videonun herhangi bir yerine koymuş olacağım Allah'ın izniyle. Ya Kâfî'l-muvessi'u limâ halaka min adâya fadlih ya Kâfî. Her kim bu ismi şerifi çokça zikrederse Allahu Teala ona zulmedenleri helak eder. O kişinin ömrünü uzatır ve sahip olduğu her şeyde bolluk ve bereket hasıl olur. Her kim bu ismi şerifi kendisine virt edinirse, yani devamlı okursa, işlerinde kendisine verilmiş maddi ve manevi nimetlerinde ve ömründe ona lütuf ve bereketler ihsan edilir. Ayrıca büyük bir şeref ve zenginlik sahibi olur. Hatta sakın şaşırmayın ama o kişi toprağa değse altın olur. Bu ismi şerifi zamanında ben de çok okudum, tecrübe ettim yani Allah'ın izniyle. Tabii ki ben toprağa değip altın olmadı. Niye? Çünkü devamlı okumadım. Ama başka sebeplerden dolayı okudum. O anda faziletini gördüm Allah'ın izniyle. Bunun gibi videoların devamı için kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.